Ana program içerisinde alt programı çalıştırmayı biliyor musunuz? Ana program içerisinde alt programı çalıştırabilmek için 6005 nolu parametrenin 0. bitini 1 yapmanız gerekmekte. Program numarasından sonra emniyet satırları, Z eksenini referansa gönderme ve takım değiştirme, devir işleminden sonra takımı merkezleme, Z ekseninde takım boy offset'i kullanılarak yaklaşma, Z0'a yanaştıktan sonra M98, P0002, Q200, L5. Buradaki P aynı program içerisinde 200 nolu satırı 5 kere tekrarla anlamına geliyor. Bu işlemden sonra referansa gönderip M30'da programı sonlandırdıktan sonra N200 yazarak alt programımızı yazıp M99'da sonlandırarak bu işlemi gerçekleştiriyoruz.